Eski doktorundan Erdoğan'ın uykularını kaçıracak paylaşım. Tükeniş. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eski danışmanı ve AKP 22. dönem Balıkesir Milletvekili Operatör Doktor Turhan Çömez, sosyal medya hesabından, AKP için tükenişin resmi anlamına geldiğini belirttiği bir video paylaştı. İstanbul'un fethinin 569. yıl dönümü ve Atatürk Havalimanı'nın yerine yapılması planlanan, Millet Bahçesi'nin temel atma etkinliği olarak planlanan ve adeta bir AKP mitingine dönüşen organizasyonla ilgili dikkat çekici paylaşımlar sosyal medyada yayılıyor. Bu paylaşımlara bir yenisini de Erdoğan'ın eski danışmanı operatör Doktor Turhan Çömez ekledi. Erdoğan'ın konuşması esnasında onu dinlemeyen ve alanı terk ettiği gözlenen kalabalığın videosunu paylaşan Turhan Çömez, "Bana tükenişin resmini çizer misin Abidin?" dedi. Turhan Çömez'in paylaşımı şu şekilde. Bana tükenişin resmini çizer misin Abidin? 20 yıl önce insanlar coşkuyla, heyecanla koşardı Erdoğan'ın mitinglerine. Şimdi ise bindirilmiş kıtalarla doldurulan meydanlar, umutsuzca terk edişlere sahne oluyor. Ne garip. Kimileri için hüzün olan bu tablo kimilerine umut oluyor diye yazdı.